Ya biraz sinirliyim lan oğlum, şarkıyı kapat ya. Hepinize merhaba, bugün sinirliyim biraz. Ne sinirliyim? Granny oynayacağım yine. Eskiden oynarken bak bu pasaklı karaya çok sinirleniyordum. Her neyse. Şimdi bak, zorluk orta. Pardon. Normal işte, aynen. Bunu bilmiyorum. Medium olsun. Bunu bilmiyorum. İngilizcem fazla yok. Şimdi bak. Müziği kapat. Extra Loach. Bunu açalım. Bakalım neler olacak. Ben şu an bunları hiçbirini bilmiyorum. Saf sahte Granny. Mobilden oynuyorum yani. Mobilden oynadığım için sahte Granny. Yani monitörden olsa oynasam keşke. Monitör alacağım yani, ondan devam edeceğim. Başlayalım bakalım. Şimdi hassasiyet çok kötü. O yüzden hassasiyeti biraz yükselteceğim. Tamam böyle iyi. Yok biraz daha. Tamam böyle iyi. Şimdi. Lan ne ara geldin ya? Ne ara geldin ya? Peki. Atalım şuraya, geçelim aga. Ben bir taktiği biliyorum çünkü. Hadi gel gel. Gelsene. Geliyor. Direkt yağdıralım. Geliyor, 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 geliyor. Ah! Abi. Arabadan kaçmaya çalışacağım.
Where are you?
Sus lan sus, konuşma. Oha! Oha! O ses bize mi çıktı lan? Şuraya gitmeyeceğiz. Şimdi araba parçacıkları bulmamız lazım. Bu ne abi? Tamam bu. Tamam bu iyi oldu. Şurada var mı? Nereden geleceksin? Aşağıdan mı yukarıdan mı? Bak kapı sesleri geliyor. Şurada ayıcık vardır inşallah. Acı kokusu sıçtık. Ayıcık var, tamam. Şunu bırakalım, ayıcı alalım aga. Ayıcık bizim için önemli. Granny'e gösterirsek bize saldırmaz.
Saldırma lan. Ama bu saldırmıyorduk. Ha bak, ben oynarken ayıcık elimdeyken saldırmıyordu kardeşim. Ben saymam aga, yok. Ayıcık elimdeyken saldıramaz kardeşim. Allah Allah. Arabadan da kaçılmaz ya. Kaçınılmaz. Bu çekmecelere bakmayın oynayan varsa. Hiçbir şey çıkmıyor. Bir bok çıktı yok zaten. Bak bak, pasaklı karı orada, görüyor musun? Pasaklı karı. Çok hızlı geliyor bu. Hayır! Koş. Koş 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 koş. Benzin önemli, benzin al. Hala kovalıyor. Her yer cart curt ediyor. Şöyle. Gel buraya. Bu sesi gelecek şimdi. Bu kadar. Sen git orada bir öl. Kaç saniye var? 15 mi herhalde? Dur. Bakacağız şimdi. O benzin alacağım, dolduracağım buradan. Has anahtar lazım. Ben direkt o zaman direkt yağdırayım yukarı. Aa tamam. Silah parçasını koyalım. O bir saniye mi? Pardon, bir dakika. Bir dakika ne yapılır? Koş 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 koş. 40, 39. Pardon lan, 55, 60, 60, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46. Çabuk çabuk ver. Anahtarı çabuk ver. Örümcek olmaz. Çabuk ver. Oo, her yer cart çurt ediyor. Bu ne? Allah Allah. Silah parçası tamam. Bunu yerleştirelim oraya. Sonra 20 saniye, 10 saniye falan kaldı. Direkt yağdıralım. Nerede canlandığını da bilmiyorum yani. Nerede canlandığını. Koş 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 koş. Silah parçasını direkt yerleştir. Tamam, az kaldı. Aga.
Bu canlandı herhalde. Aa bak vallahi canlanmış. Allah. Yine canlanmış bu. Gelsin gelsin. Gel gel, sıkıntı yok, gel. Gelsene. Geliyor. Geliyor. Aa geldi. Pasaklı karı geldi. Hayır mal. Direkt şöyle yapalım. Tamam, bir dakikamız var yine. Yine bir dakikamız var. Gidip o mavi anahtarı bulmamız lazım. Bak garaj anahtarını. Çabuk bir yerden bulmamız lazım. Garaj anahtarı neredesin lan? Lan garaj anahtarı karpuzdan çıkıyor. Benim karpuz bulmam lazım. Ne oluyor oğlum? Her yer cart curt ediyor. Bak. Kitabı buldum. Kitap bana lazım değil. Koş! Çabuk yüklen! Çabuk! Çabuk! Arkamda, arkama baksam sıçtık. Lan oğlum bak. Çık çık çık. Çık. Ya ben var ya. Ben şimdi ne diyeyim? Önümde koskocaman çanta gibi bir şey var. Ona takıldım ve çıkamıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Neyse. Reklamına sokayım. Ve kafayı yiyeceğim ya. Arabadan kaçmaya çalışacağız. Arabadan kaçma. Kapıdan en zor zaten kapıdan kaçmak. Kapıdan imkansız yani. Benim için imkansız, size göre kolay da benim için imkansız yani. Her neyse başlayalım. Neredesin sen? Aşağıda büyük ihtimalle. Yukarıda olması imkansız. Aynen orada. Beni gördü ve geliyor şerefsiz. Hoş. Beni görmedi zaten. Zaten altı beni görmedi. Göremez yani. Göremez. Göremezsin. Görmedi, tamam. Gidiyor. Direkt şuradan yağdıralım. Al şunu, al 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 al. Her yer cart curt ediyor ya. Koş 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 koş.
Çekmecelere bakalım. Bundan... Aha, orada bir şey var, daha almayacağım. Hemen yağdıralım arabanın olduğu yere. Nerede oğlum bu? Çok yakından sesi geliyor. İnşallah merdivende değilsindir. İnşallah. Hadi bakalım. Carçurt etme sakın. Etme. Carçurt ederse büyük sıkıntı. Bu araba neresiydi lan? Heh, tamam. Bunu koyduk. Nerede oğlum bu? Bak. Bak bak. Nereden ses geliyorsa artık. Tamam abi. Bunu yine atalım. Seni bir dakika boyunca yine bayıltalım. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Gel çabuk gel gel, video bitiyor hadi. 10 dakika oldu ya. Geldi. Odun nerede? Odun nerede? Odun nerede? Koş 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 koş. Ya odun yoktu, ben saymam ki ya. <gasps> Nereden çıktın sen? Burada karpuz olması lazım. Karpuz yok. Nereden? Oradan geldi. Bak bak, fake'e bak. Orada örümcek var. Örümcek benim için lazım değil. O yüzden yağdır. Gelemezsin zaten buraya. Tamam. Yine arabanın olduğu yere gideceğiz. Yine anahtarı bulacağız. Abuk subuk. Bak buralardan şurayı açalım. Şu kargası çıkartırsa sıçtık. Burada bir şey yok. Bak çart çurt ediyor her yer ya. İş. <gasps> Geldi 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 geldi. Bak. Takılmadım. Vallahi takılmadım. Koş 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 koş. Direkt arabanın olduğu yere. Abo. Bakın. Odun yoktu. Odun yoktu aga. Ben şimdi ne yapayım? Ben sana bakta falan kaldı. Hadi hadi gel sen de ya. Burası ne lan? Burası tünel.
Geldi herhalde. Bir dakika, geldi. Gelmesin buraya sakın. Bu niye yamuk yürüyor? Gel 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 gel. Gel gel. Bir de geliyormuş. Ne gülerim ya. Gel lan artık. Oğlum gelsene. 12 dakika oldu ya. Karşıma çıkma. İlla bir tane ses çıkaracağım ya. Bu sese gelecek şimdi. İyi izleyin. Hadi çabuk. Abi hadi. Senin sese gelmen lazım. <gasps> Geldi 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 geldi. Aga. Ben bunu şimdi nasıl baş edeceğim? Daha silah parçalarını bulamadık. Bak bak bak. Koş abi, yukarı koş. Koş, geliyor. Ekstrem modda nasıl bitirelim biz ya? Şu an 6. gece dedik. Oha ama. Nereye geldin lan? Şerefsize bak ya. Sen ne ara geldin? Ne ara geldin yani? Abi video 15. dakika, yok pardon. 18, 14 ya da 15, 16'dan bırakacağım yani. Abi beni korkuttu ya, tırstım. Vallahi tırstım. Lan oğlum bak, kapıyı yüzüme. Lan! Ne ara geldin? Abi ne ara geldin? Benim odama nasıl girebiliyorum? Ben ses yapmadım ya. Ya vallahi ses yapmadım ya. Aga. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Reklamını sokayım. Reklamın ağzına sıçayım. Neyse. Bugün videomuz bu kadardı yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani izlemeyen de olabilir. Konuş artık, konuş. Neyse, görüşürüz. Bay bay.